Yedi Velayet, 7 Vilayet, 8. Uluslararası Kısa Film Festivali İnegöl'de. Sağlık çalışanlarına ithafen Büyük Çağ'ın 7 hekimi perdeye aktarıldı. Tıp dünyasında hekimlerin hekimi olarak adlandırılan İbn Sina, psikolojiyi temelli bir bilim dalı haline getiren İbn Bacce, pediatri biliminin kurucusu, dezenfektanın mucidi ve kimyayı tıpta uygulayan ilk hekim Ebu Bekir Er-Razi, Orta Çağ'ın en büyük filozofu İbn Nefes, tarihte karantinayı uygulayan ilk hekim İbn Cessar, 17 bilim dalında 180 eser bırakan, şifalı bitki çalışmalarıyla çağın en büyük bilim adamlarından El Biruni, cerrahinin babası olarak nitelendirilen El Zehravi. 16 Eylül Perşembe saat 20'de 5. Mevsim Kültür Sanat Merkezimizde gerçekleştireceğimiz 7 Velayet 7 Vilayet 8. Uluslararası Kısa Film Festivali'ne davetlisiniz.